Merhaba canlarım. Bugün kabak tatlısı yaptım. Ayva reçeli yaptım. Çok lezzetli oldu. Harika oldu. Suyunu çok buraya koydum. Oraya az koydum. Şerbeti ikisinin de çok şahane ve tatları, lezzetleri, renkleri çok şahane oldu arkadaşlar. O kadar güzeldi ki. Böyle. İkisini de tatlı niyetine yiyeceğiz. Böyle arkadaşlarım, ona da ceviz atacağım. Reçeli öbür tarafta tanesini koydum. Bunu da böyle ayva tatlısı gibi yiyeceğiz. Çok güzel oldu canlarım. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü'ymüş. Bizim Sevgililer Günü değil de evlilik yıl dönümümüz arkadaşlar. Bugün biz evlendik kırk beş yıl önce. En büyük kızımız Cennet Tuğba'mız kırk dört yaşında. İyi ki bugünlere geldik. Allah bugünleri gösterdi çok şükür. Emrine gününe şükür Allah'ıma. Sizlere sevgiler, saygılar, selamlar Antalya'dan. Yoruldum arkadaşlar. Bugün şiir de okudum. Bol bol şiir günümdü bugün. Dünden bu tarafa şiirle <laughs> uğraşıyorum. Meğer ben de şiir okuyabilirmişim. Hiç çıkıp da şiir okumadım arkadaşlarım. İlk defa burada okudum. Benim Cennet Tuğba kızım çok şiir okudu. Hale de okudu. Onlar okudular. Çok okudu. Okulun hep şiirlerini Tuğba okurdu. Demek ki bende de bir cevher varmış ama benim sesim geçti, şey oldu. Hmm, boş ver. Anca bu kadar arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Bugünkü emeklerimi gösterdim. Şimdi de eşimle bir şeyler yap yiyeceğiz. Bizim oraların saç tavası var. Onu yapacağız arkadaşlar. Yanında hiçbir şey yok. Bir tatlımız var. Bir de turşumuz var. O kadar. Hoşça kalın.